Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 3-9 Kasım haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, hafta başı pazartesi akşamından itibaren Ay Koç burcuna geçecek. 3 Kasım, 4 Kasım ve 5 Kasım gündüz saatleri özellikle sizin için daha çok sosyal konular ve arkadaşlarınızla ilgili konular bu hafta biraz daha öncelikli olabilir. Ancak Ay Koç burcundayken daha dışa dönük, daha sabırsız, daha girişken enerjiler ortaya çıkarıyor. Uranüs'le, Plüton'la ve Mars'la da etkileşimde olacağını düşünürsek birazcık bazı arkadaşlarınızla aranızda ufak tefek gerginlikler, anlaşmazlıklar olma potansiyeli var. Özellikle para konularında bazı anlaşmazlıklar ya da fikir tartışmaları yaşayabilirsiniz. Ya da bazı sosyal amaçlarınız için yaptığınız faaliyetler için de istem dışı birazcık masraf yapabilirsiniz. Özellikle haftanın ilk günü. 5 Kasım'dan itibaren Ay Boğa burcuna geçecek ve artık dolunay etkileri de gündeme geliyor. Sizin 12. evinizde meydana gelecek dolunay. Boğa daha çok biraz daha içe dönük enerjiler taşır ve güvenliğinizle ilgili konulara dikkat çeker. Belki maddi manevi güvenliğinizle ilgili bazı endişeler içerisinde olabilirsiniz. Korkularınız olabilir. 7 Kasım'da günün ilk saatinde 0.23'te 14 derece Boğa burcunda dolunay meydana gelecek. Bu dolunay bazı konuda farkındalıklar kazanmanıza neden olabilir. Örneğin yaşamınızda gizli olan, bilmediğiniz bir konuyu öğrenebilirsiniz. Boğa olduğu için parayla da ilgili olabilir bu kavram. Venüs ve Güneş Akrep burcunda işiniz ve işleriniz, çalışma hayatınız ve parayla ilgili konularda olabilir örneğin bu. Günlük yaşamınız ve sağlığınızla ilgili konularda bazı kararlar alabilirsiniz. Beslenmenizde bir değişim, diyete başlamak için dolunay sonrası uygundur, değerlendirebilirsiniz. Zararlı bir alışkanlığı bırakmak için kararlı davranabilirsiniz. Bu dolunayda bir şeyleri bırakmak, terk etmek, yaşamınızdan çıkarmak için de aslında uygun enerjiler söz konusu. 8 Kasım'dan itibaren Ay ikizlere geçecek. Hafta sonunu daha dışa dönük, daha sosyal geçirmeniz mümkün. İletişim gücünüz yükseliyor. Zihniniz çok hareketli çalışabilir. Kendinizi hem yazılı hem sözlü çok iyi ifade edebilirsiniz. Dolayısıyla dış dünyada da dikkat çekebilirsiniz sevgili ikizler. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen yükselen burcunuzu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.